Sait'in rahat yerinde Gaffur abi. Posta koyan bir tip vardı, çekiverdi kulağını.
Morali nasıl?
Kendine kahredip duruyor.
E tabii o bizim gibi değil. El bebek gül bebek büyümüştür. Şimdi birdenbire içeri düşmek koymuştur çocuğa.
Sait sevdiği kızı buldun mu bari?
Bulmuş ama bizimkini tanımaması tam mı gelmiş ne?
Bulmuş yani Muazzez'i. İstanbul'daymış. Öyle mi? Bu çocuğun bir ziyaretine gidelim Gaffur. Yalnız koymayalım.
Ama Bülbülüm komiser ziyaret izin vermiyormuş ki.
Sen bulursun bir çaresini. İçim rahat etmez benim şimdi. Ne olur hallet.
Sen iste her şeyi hallederim Bülbülüm. Şişli'deki dükkandan alacağımızı vermiyorlarmış. Onlara bir görüneyim. Sonra seni götüreyim, olur mu?
Gel iki zar atalım birader.
Oynamayacağız dedik ya, zorlamasana.
Kafa dağıtalım diye diyorum. Başka türlü vakit geçmez aslanım.
Of.
Ne yapıyorsun yine? Eğlendiremiyor muyuz seni?
Amirim, arkadaşın canı çok sıkkın.
Ben onun keyfini yerine getireceğim şimdi. Sait! Ziyaretçim var.
Bana ziyaretçi yasak değil miydi?
Vallahi ağzından girdi, burnundan çıktı. Bağladı komiseri. Kızın değerini bil bence.
Kız mı?
Sait'im, Sait'im diye ağlayıp durdu. Sevgilin galiba.
Muazzez mi?
Zara katılmadı, aşkta kazandı. Kerkenes seni.
Muazzez...
Muazzez? Hala Muazzez diyorsun ya. Aşkım, senin için bir tek ben uğraşıyorum.
Pınar. Sağ ol. Gelmişsin.
Bak, ben sana kaç defa söyledim. Ben sensiz nasıl yaşarım? Yapma etme dedim. Ben seni saklarım dedim. Kaçarsan bana kaç dedim. Ama...
Bunları kafama kakmaya mı geldin?
Tamam.
Niye geldin?
Tamam. Eski defterleri açmak değil niyetim. Bir şeye ihtiyacın var mı? Nasılsın?
Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Tek ihtiyacım olan buradan çıkmak, o da imkansız.
İmkansız diye bir şey yok. Adam öldürmedin ya. Sana en pahalısından avukat tutacağım. Seni buradan kurtaracağım. Gerekirse Halil'le de konuşacağım. İfadesini değiştirsin.